Onun için Yahya bin Muaz radıyallahu anh diyor ki akıllı kişide üç haslet bulunur. Birincisi dünya kendisini terk etmeden dünyayı terk eden adam. Bu böyle kasayı keseyi bırakalım yok. Müslüman zengin olacak. Ama zengin olacak da biz diyoruz her Müslüman zengin olsun da eğer Müslümanın zenginliği kasada, kesede, gayrimenkulde, menkulde yatıyorsa o zenginliğin hiçbir faydası yok. Ne kadar olursa olsun diyor Hazreti Mevlana, bir adam malını biriktirdi, altına çevirdi. Altını da korktu çaldırırım diye götürdü, nereye saklayayım derken diyor bir mezarlık aklına geldi. Götürdü mezarlığa diyor, gömdü. Akşam eve geldi diyor, bir vesvese aldı. Dedi ki acaba biri gördü mü? Tekrar diyor döndü. Sabah akşam böyle gitti kontrol ederken bir hırsızın da diyor dikkatini çekti. Bir yolcu gibi altın sahibini takip etti. Baktı ki mezarlık eşiyor, oradan bir şeye baktı. Tekrar kapattı gitti. Bu gittikten sonra diyor ki hırsız girdi. O altınları çıkarttı. Yerine de çakıl taşı doldurdu. Ertesi sabah o altın sahibinin gitmesini bekledi. O da peşinden adam mezarı eşidi, bağırmaya başlayınca kenarda duran diyor hırsız dedi ki bey amca dedi niye bağırıyorsun? Dedi ki ya dedi benim altınım vardı, biri bunu çalmış, yerine de çakıl taşı doldurmuş. Dedi ki sen onu nefsin için kullanacak mıydın? Hayır dedi. Çocukların ailen için kullanacak mıydın? Hayır dedi. Allah yolunda infak edecek miydin? Hayır dedi. E dedi ha çakıl taşı ha altın senin için bir şey fark etmez ki. Peygamber aleyhisselama biri geldi ki ya Resulallah ölüm deyince tüylerim ürperiyor. Resulullah aleyhisselam dedi ki malın var mı? Dedi var. Dedi biraz malından infak et. Mal neredeyse can da oraya gitmek ister yani. Peygamber aleyhisselam diyor ki örtünecek bir elbise, açlığınızı giderecek bir yiyecek, sizi sıcaktan ve soğuktan koruyacak bir evin haricinden her şeyden sorguya çekileceksiniz. Onun için Hazreti Mevlana diyor ki insanın rızkı denizdeki bir testi su gibidir. Mühittin Arabi diyor ki dünya diyor deniz suyuna benzer diyor. İçtikçe susarsın, susadıkça da içersin.